aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar biz cennet için yaratıldık. Dünyada kalmak istiyoruz. Cennet şartlarında yaratıldık. Dünya şartlarında kalmak istiyoruz. Allah onun yanında kalalım diye bizi yarattı. Biz bu takımının filancanın filancanın yanında kalmak istiyoruz. Kimisi insanların bunu açıkça söylüyor. Benim Tanrım başkasıdır diyor. Bu açıkça ben Allah'ın kulu diyoruz biz. Kulu olmak istemiyorum demek istiyor. Biz ise Allah'ın kulu olmak istiyoruz ama futbol takımı da yanımızda olsun istiyoruz. Neden? Çünkü Allah ile beraber olmanın ki onun için yaratıldık bir maliyeti var bir fedakarlığı var. Tamam tercih formu doldurup bundan sonra Allah'la berabersin demiyorlar kimseye. Bir maliyet gerekiyor. Fedakarlık gerekiyor. Haramlar var yanaşamıyorsun. Her yanaştığın haram 10 santim bir harama yanaşıyorsun. 10 santim seni Allah'tan koparıyor. 90 santim olunca yanaştığın haram Allah'tan 90 santim uzaklaşıyorsun bedeli olmayan, faturası olmayan Allah kul beraberliğine kimse itiraz etmiyor. Bedeli var. Sabah namazı var. Helallerle yetineceksin. Haramlardan uzak duracaksın dedin mi? İkiye ayrılıyor insanlar. O zaman bana Allah lazım değil diyenler var haşa. Bunların sayısı da gördüğünüz gibi az değil. Bir de bizim gibi tamam ben gene Allah'la beraberim ama benim dediğimde olsun arzusu var cennete yüzde yüz iman eden birisinin dünyanın tamamına 10 dakika ayıracak vakti olmaz böyle insanlar geldi mi dünyaya geldi ashab-ı böyle mi yaşadılar böyle yaşadılar ölümü dört gözle beklediler mi? Beklediler. Neden? Çünkü cennet diye bir hedefin peşinde koşuyor. Birinci problem, cennet isteğimizin içi dolu değil. Hani bir yere müracaat edince bir form doldurtmuyorlar mı? Kimlik numaran şu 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 diye. Sen o formu alıyorsun iş, iş belgesi, iş vuru başvuru belgesi diyelim alıyorsun. İşte 20 tane soru var bunları cevaplandır diyor. Adını soyadını yazıyorsun ama doldurmuyorsun o cevabı. Sorduklarında form dolduruyorum diyorsun. E bakalım içi boş formu. Müslümanız. Cennet istiyoruz Allah'tan. İçini doldurun bu formun gelin Allah buyuruyor. Sabah namazına gelin diyor. Kur'an'ı okuyun göreyim sizi diyor Şehirlerde Lût kavminde görülecek kadar adileşmiş olan çıplaklık rüyasından gözünüzü koruyun Gelin diyor Koruyamıyorsun Elindeki form Cennet adayı formu Ama içi dolu değil Daha onun içini dolduracaksın Bay Azrail diye bir yerde mühürleteceksin, cennete gireceksin. Azrail gelse mühürlemek için bir sürü cevap eksik olduğundan sahte kimlikten tutuklayacak seni. Bütün problemimiz genç kardeşler, cennet arzumuzun içini doldurmadan Müslümanca yaşamak istiyoruz. Biz aslında enerji olarak göklere tırmanacak büyük bir enerjiyle yaratıldık. Cennet böyle bir imandır. Bunu yapmayınca da her türlü rezaletiyle kameraların önüne geçen bir aktör bizim için peşinden gidilecek birisi oluyor. Sürüsünü kaybetmiş bir koyun kurdun peşine takılıyor. Çünkü sürü gitmiş. Dağ başında yalnız kalmış koyun. Çoban yok. Çobanın köpeği yok. Onu kurt da sürüklüyor. Böcekler de sürüklüyor artık. Koyunun şansı kalmadı. Bu zamanda futbol takımı aktör düşkünlüğü, batıl ve batıya karşı kompleksli yaşam, imrenme arzusu, Filistinliler için meydanlarda her türlü cihada hazır delikanlının göğsünde Los Angeles yazması. Los Angeles ne? Filistin'i bombalayan uçakların geldiği havaalanının adı. Bu bir çapraz ilişki değil mi? Boykot diye bağıran adamın tişörtünde yazan isim boykot edilecek malların üretildiği başkent. Boykot bağırıyor, tişörtünü çıkaramamış ama. Çünkü cennet arzusu kompleksini sıfırlayamıyor. Düşüklük arzusunu sıfırlayamıyor. Bunun en iyi ihtimalle en şanslı versiyonu din adına cennet dağıtan birisinin peşine takılmaktır. Bunun için son zamanlarda dikkatinizi çekmiştir üzerinde on binlerce dolar maliyeti olan kıyafetlerle cennet dağıtan hoca hanım, şeyh hanım kadınlar türede. Toplantılarında milyonluk kahvaltılar yapılıyor. İki pedagojik, sosyolojik laf uyduruyorlar. En pahalı model arabalarla en pahalı bir otelde cennet dağıtmaya gidiyorlar. Ashab-ı kiramın da bulamadığını neredeyse yedi yıldızlı otellerde makam şoförlü arabalarla bulmaya çalışıyorlar. İşte bu en iyi versiyonu bu boşluğun. Allah'la dolacak bir yürek Allah'ın dışında neyle doldurursan dolmayacak bir yürektir aslında. Gençler bunun çözümü de hafızlıkta değildir. Slogan atmakta değildir. Allah'la beraber olmaktadır. Yani iman güçlenecek. Allah, Peygamber, Kur'an, Ashab-ı Kiram gibi, ümmet gibi, mukaddes kelimelerin bizdeki özgür ağırlığı cennet arzumuzun gerçeğidir. İçinizde İmam Hatip mezunu var değil mi? Kimse yok diye şimdi onları da düştüm. Baya var 3, 4, 5, 10 kişi. Mezun var mı? Yoksa hala okuyor musunuz? Mezunsunuz. Bakın İmam Hatipli kardeşler. 120 bin sahabinin içinde sizin kadar din bilgisini topluca bilen ya 100 ya 120 sahabi vardır bin yoktur. Cennet burada deyince koşacak kaç sahabi vardı ama? 120 bin. Sabah ezanı Allahu Ekber hayy ala selah deyince camiye kaç kişi gidiyordu? 120 bin. Ne kadar sahabi varsa. Demek bizde işin bilgisi ve hamallığı var. Pratiği yok. Onlarda pratiği var hamallığına fırsat bulamadılar. Hafız ne zaman olacak ki Kur'an zaten? Ne zaman inmiş? Musab bin Ümeyr İslam devletini kuran şahıs değil mi? Hafız mıydı? Evet. Kur'an inmedi ki nesine hafız olacak? Karısı tesettürlü müydü? Ha, buna cevap verin. Hayır, tesettür ayeti inmemişti ki. Cennete gitti mi peki? Hem de ne gitti? <laughs> tam ortasında şimdi problem ne onu peygamber aleyhisselam parmağıyla çağırıp musab gel beni temsil için seni yesirbe göndersem gider misin dediğinde ne biçim soru ya resulallah tabi ben oradayım dedi da gitti müslümanlar dört gözle onu mu bekliyorlardı orada yoksa kafirler öldürmek için mi bekliyorlardı Müslüman kimse var mıydı Mekke'de, Medine'de? Yoktu. Ölümüne gitti. Ölümüne. Ne götürdü onu oraya kadar? Bilgisi mi? Hayır. Bilgi yok ki, ne bilgi olacak? Nesi götürdü? İman. Heyecan. Allah'la şakası var mıydı Musab'ın? Haşa. Peygamberle şaka yaptı mı? Haşa. Kur'an'la şaka yaptı mı? Haşa sümme haşa. Allah dedi deyince ne kastetmiş olabilir acaba diyen bir sahabi var mı? Dediyse dedi. Bitti. Sen böyle diyorsun ama ben başka bir hocaya bir sorayım. Bir sahabi dedi mi Peygamber aleyhisselama hiç? Nasıl desin onu? O peygamber dediği kimseyi cennet veya cehennem olarak görüyor. Onun önünde birkaç hareketini yanlış yapsa cehenneme gireceğini düşünüyor bunun adına iman diyoruz biz Ashab-ı cep telefonlarını ayarlayarak mı sabah namazına kalkıyorlardı nasıl peki namaz kaçırmadılar hiç evde nöbet tutuyorlardı o zaman namazı kaçırmamak için ne nöbet tutacak kardeşim akşama kadar da güneşin altında tarlasında çalışıyor bu Geldi mi küt diye yatağa düşüyorlar zaten. Ama aklı mescitte kilitli olduğu için Bilal'den önce kalktı hepsi. Demek ki genç kardeşlerim insan niye futbol bak futbol oynamayı konuşmadım ha. Aktörlüğü de konuşmuyorum. Bir iş çünkü para kazanıyorsun bundan. Onun peşinden futbolcunun peşinden e, aktörün peşinden niye gider insanlar bunu merak ediyorum çünkü göklere uçmak için yaratılmış bir bedeni bir ağacın kütüğüne bağlıyorsun sen O orada böyle kısır bir döngü harman beygiri gibi dönüyor bu sefer peki burada nereye getirmeye çalışıyorum sözü güzel kardeşlerim ufkunuza bir bakın. Cennet diye bir mef kavram düşünün. Kendinizi cennetin neresinde düşünüyorsunuz? Cehennemi sonra düşünün. Neresindeyim? İlgim var mı? Kur'an-ı Kerim ben Müslüman olduğuma göre bana da indi. Benimle bağı ne kadar? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, me saygı göstermem için birisinin ona hakaret eden karikatür çizmesi mi lazım? Yoksa onun sünnetini duyduğum her yerde ben uçacak gibi olmalıyım. Ashab-ı kiram onların sağlığında da peygambere hakaret edildi. Hem ne ağır hakaretler yapıldı. Ondan önce miskin miskin evde mi bekliyorlardı? Yoksa hangi sünnet var diye heyecanla mı kalkıp onu yapıyorlardı? Mühim olan, Peygamber Aleyhisselam'ın izinden nefes nefes gitmektir. Birisi baltalamaya kalktığında da baltayı kafasına vurmaktır. Ama o her zaman olmaz ki. Sabah namazı her zaman var. Sağ elle yemek yemek her zaman var. Her yemek yedikçe, her su içerken, sağ elle içiyorsam, Peygamberimin yanındayım. Birisi hakaret ettiğinde senede bir, yüz senede bir bir şey çıktığında gerçeği ortaya çıkaran bir yiğit olurum. O anlık bir pozisyon. Gençler, bugün futbol takımı niye tutuyoruz? Artistler niye dikkatimizi çekiyor? Niye biz mesela protesto ettiğimiz insanların şirketlerinin reklamlarından tişört giyiyoruz. Üstelik de marka olduğu için üstüne fazla para veriyoruz. O malı kullanmamak için miting yapıyorum. Malın reklamını tişörtüme parayla koymuşum. 100 liralık bir tişört üstünde şöyle bir işaret varsa 150 liraya satılıyor. Ve ben onu parayla alıyorum. Neden? boşluktayım. Bu boşluk nereden kaynaklanıyor? İki başlığımız var. Bir, Allah'a iman ve imanın içini dolduran ibadetler, Kur'an-ı Kerim bende eksiktir. Hani doktora gidiyorsun b 12in eksik diyor ya, böyle bir şey. İki, bunlar dolu olsa bile yalnız kaldığım için Allah'ın yardımı benimle olmuyor. Benim gibi düşünen, kelime-i tevhid erbabı olan, namaz kılan, oruç tutanlarla vakıf, dernek, kulüp adı ne olursa olsun bir arada durmuyorum. Bir arada durmadığım için yalnızken kurt beni kolay kapıyor. Bu iki şeye dikkat ettiğim zaman ben ümmetim. ümmeti Muhammed'le beraberim bu vakıfta da ümmetimiz kutsal olduğu için ben varım dediğim zaman sabah namazının sünnetini kaçırmadığım zaman her sene şu kadar hatmi indireceğim Kur'an'da Ramazan'ı beklemem şart değil dediğim zaman vakti geldiğinde ağır bir engelim yoksa sünnettir diye sakalımı bıraktığım zaman kendisi şarapçı bile olsa maazallah Rabbim emretti diye anneme babama hizmet ettiğim zaman ben doluyum. Ne futbol takımına ihtiyacım var, ne sigaraya ihtiyacım var, ne de artistlerin dizi filmine ihtiyacım var. Bu ihtiyaçlar doldurmadığım boşluktan kaynaklanıyordu. ashab kiram zamanında futbol yoktu. Olsaydı bir taraftar olurlar mıydı bu futbola? Onların tarafı belliydi cihat. Ne yapacak? Onların takımı cihat takımı. Nerede cihat? Nerede şehadet? Nerede gazilik? Oradalar hep zaten. Niye birisinin oynadığı topu izlesin ki o? Niye birisinin dizi filmini izlesin? Dönüp evde bir arada olduğumuz bir yerde futbol takımını bırak bundan sonra tutma düzeyinde bir teklifte bulunmuyor. Bu çok düşük bir teklif. Ama boşlukta mıyım, iyi bir yere tutunuyor muyum sorusunun cevabını bulmanızı tavsiye ederim. Allah hepimize yardım etsin. Güçlüyüz. Kur'an-ı Kerim Allah'ın ipidir bu diyor. Allah'ın ipine sımsıkı sarılıyoruz. Müminlerle beraberiz. Şarapçı bile olsa müminle beraberim. Maksadımız bizim iman. Ama bir tanemiz kumar oynuyor, öbürü içki içiyor. Fakat bir araya geldik mi ümmet için bir araya geliriz. Oradayım ben. Ben oradayım. Ümmetinden kopmuş kendi kendine tesbih çekenlerle bir arada durmaktansa günahkarıyla, ile ne varsa ümmet olarak neredeyse orada dururum ben. Çünkü ümmet olarak bir yerde durmadın mı tek tek pençesiyle şeytan toplayıp arslanın kafesine atıyor seni. Oto kontrolü olmuyor o zaman Müslümanın. Herkes kendisine cenneti bedavadan vaat etmeye başlıyor. İşte o gelin peşimden hepiniz cennettesiniz diyenler bunu sömürüyorlar. Peki sizleri Allah'a emanet ediyorum. Selamünaleyküm.